Adem, Nezaket ile ilişkisini kabul etti. Dört amca ve eski eş gözaltına alındı. Nezaket'in, amcalarının tecavüz edip öldürdükten sonra Belgrad ormanlarına gömdükleri söyleniyor ifadelerini kullandı. Bunun yanı sıra, Habibe, annesinin öldürülmesinin ardından Adem'in çocuğu olabileceği şüphesiyle D N A testi bekliyor. Olayla ilgili gözaltına alınan şüpheliler arasında eski eş Yusuf ve amcalar yer alıyor. Müge Anlı'nın programında yaşanan bu korkunç olay, izleyicileri derinden sarstı ve soruşturma devam ediyor. Müge Anlı'da cinayet itirafı geldi. Nezaket Uyur'un başına gelenleri duyunca kanımız dondu. Müge Anlı'da bir süredir aranan Nezaket Uyur ile ilgili ipler dünkü yayında koptu. Gizli tanık verdiği ifadede Nezaket'i ayrıldığı eşi Yusuf'un kardeşlerinin tecavüz ederek öldürdüklerini bildiğini söyledi. Dünkü yayında konuşulanlar herkesi şoke etti. Bugünkü yayında ise ifadesi alınmak üzere gözaltına alınan eski eş Yusuf'la birlikte beş kardeşi de gözaltına alındı. Müge Anlı canlı yayında cinayet itirafının geldiğini açıkladı. iki bin beş yılında ortadan kaybolan Nezaket Uyur'un aranmasıyla ilgili olarak kızları Habibe, Nebile ve Sebile Müge Anlı'ya başvurmuştu. Dünkü yayında olayın gizemi çözüldü. Bugün ise Müge Anlı, polis ekiplerinin dört kişiyi daha gözaltına aldığını ve cinayet itirafının geldiğini duyurdu. Gözaltına alınanlar kızların amcalarıydı. Yayında açıklananlara göre amca Adem, Nezaket ile ilişkisini kabul etti. Amcalardan bir grup Belgrad'a gömdük diye konuşurken diğer taraf başka bir yere işaret etti. Kızların amcaları ve babasının suçu birbirinin üstüne attığı da ortaya çıktı. Araştırmalar devam ederken yayına annesini bulmak için katılan Habibe'nin Adem'in çocuğu olabileceği de konuşuldu. D N A testi bekleniyor. Annelerinin öldürüldüğünden şüphelenen kızlar haklı çıktı. Yayına katılan gizli tanık Nezaket'in, kızların amcaları, yani kayınbiraderleri tarafından öldürüldüğünün aile içerisinde konuşulduğunu anlattı. Hatta karım uyuşturucu kullanıyordu ve fuhuş yapıyordu diyen eski eşi Yusuf Bey'in de cinayetten haberi olduğunu belirtti. Evlendiğinde küçük yaşta olan Nezaket kaybolduğunda yirmi sekiz yaşındaydı. İddiaya göre Nezaket'in yine kendisi gibi genç yaşlarda olan eşinin kardeşi Adem ile yakınlaştığı ve sonrasında intikam için tecavüz edilerek öldürüldüğü yayında aktarıldı. Dünkü yayında olayla ilgili özel vasat ekibinin kurulmasının yanı sıra polis de işe el attı. Stüdyodan eski eş Yusuf'u elleri kelepçeli olarak götürdü. Müge Anlı Nezaket Uyur olayı nedir? Nezaket Uyur ne oldu? Bulundu mu? Öldürüldü mü? Müge Anlı'nın otuz Aralık iki bin yirmi dört tarihli canlı yayını, Nezaket Uyur dosyasındaki sıcak gelişmelerle izleyicileri büyüledi. on dokuz yıl önce kaybolan talihsiz kadının dramı, aile içi suçlamalarla yeni bir boyut kazandı. Müge Anlı ile Tatlı Sert programının otuz Aralık iki bin yirmi dört tarihli canlı yayınında,